Oğlum, hadi yatma saatin geldi.
Tamam yatarım ama yarın bilgisayarımı yaptıracaksın.
Tamam oğlum, yarın götürürüm bir yere.
Söz mü?
Söz oğlum. Hadi gel bir öpeyim seni. Mis kokulum benim. Süheyla ablana da iyi geceler de.
İyi geceler abla.
İyi geceler yakışıklı. Yürü gidiyoruz polise.
Dur Allah aşkına Süheyla. Polise gidecek olsam daha orada arardım zaten.
Kızım, adam sapığın teki. Niye şikayet etmiyorsun?
Başıma dert olacak. İş yerinde de aynısı oldu. Üretim müdürü taciz etti. Gittim şikayet ettim. Ne oldu? Ne doluluğum kaldı ne eteğimin boyu. İşimden de oldum. Otur Allah aşkına ya.
O zaman da dedim sana. Polise git dedim.
Dedin dedin de ah be Süheyla. Hangi biriyle uğraşayım?
İşte böyle. Artık elimdesin Aysun. Mail adresin, sosyal medya hesapların, alışveriş sitesi üyeliklerin hepsi bende. Suç sende, bana hayır demeyecektin. Aldın başına belayı.
Vallahi Tekin iyileşti dedi ya Hüsnü abi, kendime geldim. Kafam sürekli onlardaydı.
Al benden de o kadar. Sürekli çocuğu düşündüm bütün gün. Acaba ne olacak? Yoğun bakımdan çıkacak mı? Hüsnü abi nasıl?
İyidir artık Hüsnü abi. Evladı iyileştiyse o da iyidir. Hepimize geçmiş olsun.
Of.
Tamam. Biz devreye çıkalım o zaman. Görüşürüz kardeşim.
Çıkalım.
İyi hadi güle güle. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ali tamam sen çıkalım hadi.
Çıkalım baba, bir izin ver şuraları toplayayım.
Ya nereden aklına geliyor bunlar? Yüzümü güldürdün resmen. E teklifime ne diyorsun?
Hayırdır baba, kimle konuşuyor Engin abi?
Bilmem.
Ha, bu gece yoğunsun o zaman. Peki canım, o zaman hiç yormayayım ben seni. Başka zaman görüşürüz. Ben de öptüm. Bay bay. Size iyi akşamlar Rıza Baba.
İyi akşamlar evlat, iyi akşamlar.
Görüşürüz abi.
Tamam.
Müdürüm bir sevgili yaptı herhalde.
Hadi dedikodu yapma, yürü, yürü hadi.
Hmm.
Ağam hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, Neco sen de hoş geldin.
Ağam bana yanında yer var mıdır?
O nasıl laf, senin yerin başımızın üstü.
Sağ ol ağam.
Kudret'in kardeşi bizim de kardeşimizdir. Öyle değil mi beyler?
Öyledir abi. Hoş geldin Neco kardeş.
Hoş bulduk, sağ olun, sağ olun.
Sen de sağ ol Neco.
Bütün gün burada mıyız?
Fazla sürmez. İlla ki gelecek Özcan.
Arkadaşlar durum bildirin. Ali rapor ver.
Herhangi bir hareket görmüyorum, tamam.
Anlaşıldı. Arda, Ezgi rapor verin, tamam.
Beklemedeyiz, tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Ya Özcan baskına gelmezse?
Bence gelecek.
Товар готов. Вещи качество. Идем. От вас ответ. Ruslar içiyor mu hayret? Ula ne güzel iş be. Dün çöktüğümüz mala bugün alıcı bulduk.
Sattığımız mal Beyto'nun da Özcan abi. Onu ne yapacağız?
Onu defterden sileceğiz Hilmi. Herkes hazır mı?
Hazırız abi.
İyi. Yürü hadi gebertelim şunları.
Hilmi abi, şuna bir bakman lazım.
Ne bu?
Beklediğin dosya geldi abi.
Hilmi ver bakayım.
Al abi.
Her şey için çok teşekkürler hocam.
Sağ olun hocam. Hakkınızı ödeyemeyiz.
Estağfurullah. Geçmiş olsun. Bundan sonra kendine dikkat et Tekin'cim.
Edeceğim hocam, söz.
Keşke bu sözü hastalığı kapmadan önce verseydin Tekin'cim.
Ya biz de seni akıllı bilinçli bir çocuk zannederdik. Ne işin var senin partilerde?
Ya eşeklik işte.
Hem de eşşoğlu.
<clears throat> Ya baba, burada yapma bari.
Vallahi baban haklı Tekin. Hiç bozulma.
Bu hastalık sadece yaşlıları vurmuyor. Herhalde anlamışsındır artık.
Bence anladı.
Zor yoldan anladı ama anladı.
Hı, Evet.
Ağam gel içeri. Burada açıktayız.
Bir şey olmaz, korkma. Özcan itinden korkacaksak hiç yaşamayalım daha iyi. Değil mi Neco? Ha? Ha.
En doğrusunu sen bilirsin ağam.
Ee.
Bir araç yanaştı, dikkatli olun.
Araç hemen önümüzde. Tamam.
Abi bomba! Dikkat!
İyi merkez, iyi merkez.
Herkes iyi mi?
Neco, Neco.
İyi misiniz?
Çatışmaya gelmemişler.
Neco.
Vurkaç yaptılar.
Neco.
Mesut! Mesut iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, tamam. Bir ambulans çağırın hemen.
Oh. Bilinen yere acil ambulans. Tekrar ediyorum, acil ambulans. Bilinen yere acil ambulans.
Cemal, Cemal iyi misin?
İyiyim. Ambulans çağırın, ambulans.
Ambulans, ambulans!
Kalk, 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 kalk.
kırk beş kırk iki merkez. Beyto'nun yerine saldırı oldu. Çatışma çıktı. Bomba atıldı. Olay yerine ambulans bekliyoruz. Tamam.
Teyze.
Ha?
Teyze.
Hal geldim.
Alo.
Geldim çocuğum, geldim.
Duymuyor musun ya? Nerede kaldı benim kahvaltım?
Ne istiyorsan hazırladık çocuğum. Hah. Elini yakma kızım. Hah. Gel.
Öküzlük etmesen de azıcık sabretsen mi acaba ablacığım?
Ha?
Ha? Ee, ekmek çok taze.
Sucuklu yumurta da mis gibi oldu abi. Ben yaptım.
Ya.
Bakacağız. Mis gibi mi bakacağız artık Şule'cim. Ee?
Ha.
Çay nerede?
Çay. Şule, koş abinin çayını doldur kızım.
Koş koş.
Bu ne ya? Böyle iki yumurta. Ha? Düşman mısınız siz benim karaciğerime?
Evladım hangisini seversen, hem sucuklu hem haşlanmış.
Bu ne?
Ne ne?
Bal işte. Oğlum bal seversin sen.
Bal ama öyle tek başına duruyor. Kaymaksız bal mı olur ya? Ya bu yaştan sonra bunları size ben mi öğreteceğim Allah aşkına ya?
Koş abine kaymak al da gel. Hadi.
Tamam çıkıyorum hemen. Sen başla abi, ben hemen geliyorum.
Hadi başla.
Hadi Şule koş. Abin güçlensin kendine gelsin değil mi?
Hah.
Sen bana laf mı sokuyorsun abla? Ha?
Asla.
Yok oğlum.
Ha?
Asla.
Ablan bana baksana.
Var mı öyle bir şey?
Hayır.
Aa, bir dur. Ablan bir an önce iyileş diye söylüyor.
Bilmiyorum artık. Şule çabuk gel. Şu sucuklu yumurta bitene kadar burada ol.
Aa!
Yandım, bu ne ya?
Çok mu sıcak yavrum?
Ya kazanda mı kaynattınız bu çayı? Ne yaptınız ya?
Tamam oğlum. Ben onu ılıklaştırır getiririm hemen. Hemen.
Allah aşkına her şeyi ben mi söyleyeyim ya?
Allah'ın sopası yok. Allah'ın sopası yok.
Şş, sen de kumandayı biraz zapping yapsana.
Hı?
Gördüğün gibi kahvaltı yapıyorum burada.
Ne yapayım?
Zapping yap hadi.
Zapping mi yapayım? Tabii canım kardeşim tabii. Duy dua et hastalıktan çıktın yoksa yedirirdim ben bu kumandayı sana ama işte. işte efendim.
Ha? Ne?
Tekin bir şey yok.
Kavga!
Ya bir kahvaltı yapacağım ağız tadıyla ya.
Yemeğini ye.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi paşam.
Yemeyeyim istiyorsanız.
Ha, hadi yesin yesin hadi hadi.
Aa, ye çocuğum bak hem haşlanmış var hem tavada var.
Bak çizgi film var.
Aa!
Geç. Sevmedim, geç.
Sevmedi. Geç başka şey aç.
Geç.
Başka şey aç.
Ya dizi.
Aa,
Dizi var.